KIZILCAGÜN TV'den herkese iyi akşamlar. Bir Sporun Nabzı programında yine birlikteyiz. Her hafta önemli konu ve konuklarla sizlerle olan birlikteliğimizi sürdürüyoruz. Bugün de KIZILCAGÜN TV stüdyolarında Türk sporuna, Türk gençliğine çok büyük hizmetleri olan çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Badminton Federasyon Başkanı Murat Özmekik bizimle birlikte olacak. Hemen kendisine bir merhaba ve hoş geldin diyoruz. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ali abi, teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için iyi yayınlar diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Aslında biz size çok teşekkür ediyoruz. Ülke gençliğine ve sporuna gerçekten çok büyük hizmetleri olan bir isimsiniz. Badminton gibi henüz Türkiye'de çok yeni bir spor dalı olmasına rağmen yaptığınız çalışmalar, yani gerçekten özellikle sosyal sorumluluk projeleri, sponsorluk yoluyla kazandırdığınız olimpiyat hazırlık merkezleri, yani o sporcu sayıları, hatta madalyalar noktasında gerçekten Türkiye'nin en başarılı federasyonları arasında yer alıyorsunuz. Ama özellikle gerçekten ben bu kadar 60'a yakın federasyon içerisinde bu kadar çok sosyal sorumluluk projelerine imza atan bir federasyona rastlamadım. Yani badminton deyince Murat Özmekik çok önemli bir isim. Bugün hepsini konuşacağız. Olimpiyatı konuşacağız. Sporcu sayılarımızı konuşacağız. Tesislerimizi konuşacağız. Sponsorluklarımızı konuşacağız. Sosyal sorumluluk projelerini konuşacağız. Ve gerçekten çok önemli mesajlar vereceksiniz Türk sporu ve gençliği adına diyorum. Murat Özmekik ve badminton dediğim zaman neler anlatacaksınız sevgili başkanım?
Ali abi, öncelikle şunu ifade edeyim. Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı olarak bizler Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, Spor Genel Müdürlüğümüzün bize sağlamış olduğu kaynaklar ölçüsünde ve onlara ek bütçe, ek imkanlar ve sponsorluk gelirleri de ekleyerek faaliyet yapıyoruz ve ülkemiz insanına hizmet ediyoruz. Ben özellikle düstur olarak, hedef olarak, inanç olarak bir insanın kazanımı, bütün insanların kazanımı gibidir. İnsanların en hayırlısı onlara faydalı olandır. İnancı, ilkesi ve şuuruyla hareket ediyorum ve çalışıyorum. Bu anlamda yaptığımız çalışmalardan haz duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Çünkü sağlıklı bir toplumun yetişmesinde Türk insanına, Yatırım yapmamızda, karşılığını almamızda bize sorumluluk düşüyor. Bu anlamda çalışıyoruz. O yüzden yaptığımız çalışmalar, yani yapmamız gereken bizim vazifemiz olan çalışmalar. O anlamda çok büyük şeyler yaptığım anlamında bir düşünceye sahip değilim. Olması gereken bu diğer federasyon başkanı arkadaşlarımın da aynı inançla, aynı hazla, aynı düşünceyle hareket etmesi lazım. Onlar da aynı şekilde ülkemiz insanına yatırım yapması lazım. Buna inanıyorum. Dolayısıyla biz ülkemiz insanlarına hizmet için varız diyorum.
Sevgili başkanım, çok mütevazisiniz, alçak gönüllüsünüz ama bazı gerçekleri de tabii biz farklı gözlerden değerlendiriyoruz. Olimpiyat düzenlemek gibi büyük bir hayalin peşinden koşan bir ülkeyiz. Genç bir nüfusumuz var. Dolayısıyla milyonlarca insanın sporla tanışması gerekiyor. Bu noktada inanılmaz, yani siz hem olimpiyat sporcusunu hazırlarken, onları ararken hem de spor kültürünün gelişmesi adına inanılmaz mücadeleler veriyorsunuz. Bunu yaklaşık 20 yıla yakındır takip ediyoruz. Şimdi siz sadece Türkiye Badminton Federasyon Başkanı da değilsiniz. Avrupa Badminton Federasyonu As Başkanlığından, Akdeniz Federasyonu As Başkanlığından, Balkan Federasyonu As Başkanlığı, 20 yıla yakın milli takım antrenörlüğü. Badminton'un dediğim gibi 30 yıllık bir geçmişi var. Doğru mudur başkanım?
Evet, doğrudur.
Oradan da bir bahsederek hem badmintonu kısaca bir tanımlamak ve
Evet, şimdi tabii Avrupa Badminton Federasyonu As Başkanlığı görevim sona erdi. Ama onun dışında Balkan Badminton Birliği As Başkanlığı, Akdeniz Badminton Federasyonu Başkanlığı ve şimdi inşallah Mayıs ayında da Dünya Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliğine adayım. Daha önce de Yönetim Kurulu üyeliğine aday olmuştuk ve aday olan federasyon başkanlarından daha fazla oy aldık ama tabii bu şey liste olduğu için kazanamayan federasyon başkanı listesinde olunca ne kadar da çok fazla oy almış olsanız kazanamıyordunuz. Biz Danimarkalı başkan adayı yerine Endonezyalı Müslüman Federasyon Başkanı adayını tercih ettik ve onun listesinde olduğumuz için o kazanamayınca biz de kazanmamış olduk. Yani 91 yılında başlayan, ben Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 3. sınıf öğrencisiydim. Türkiye'de açılan ilk antrenör kursuna girdim ve ardından bu antrenör kursundan sonra yaşımız 26 olduğu için o zaman dedi ki yabancı antrenör Almanya'dan gelen Böck Barnes dedi ki ya siz gençsiniz, genç olanlar aynı zamanda isterse sporcu olarak büyüklerde devam edebilir ya da antrenörlüğe de devam edebilir. Ben o zaman antrenörlüğü tercih ettim. Sağ olsun Keçiören'de Aktepe Stadı'nın bitişiğinde bir kapalı baraka tipli salon vardı. Eski rahmetli Cumhurbaşkanlarımızdan Turgut Özal'ın açtığı ve o zaman Keçiören Gücü'ne devrettiği ve Bir salonu ben o zaman Melih Gökçek Başkanımızla tanışırlar beni. Dedim ki başkanım burayı bana verir misin? Dedi ki anahtarını veririm, başka hiçbir şey vermem dedi. Ve 10 sene orada çalıştım ve Türkiye'de şu anda en fazla milli takıma sporcu kazandıran antrenör olarak Murat Özmekik ise bunda çok büyük bir payı var Melih Gökçek'ten. Melih Gökçek'in Allah kendisinden razı olsun. Şu an bulunduğumuz Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde yine şu an diğer bütün federasyonlarda olmayan bir şey Olimpiyat Hazırlık Merkezi düşünün. Bakanlık kaynaklarıyla birlikte %70'ini de Ankara Büyükşehir Belediyesi kaynaklarıyla Olimpiyat Merkezi inşa ediyorsunuz.
Evet.
Yaklaşık 15-20 milyonluk bir yatırım, sponsorluk ve ek kaynaklarla yapıyorsunuz ve Türk sporuna kazandırıyorsunuz. Bunda yani Murat Özmekik'in bu Murat Özmekik olmasında da en büyük pay sahiplerinden bir tanesi de Melih Gökçek'tir. Ben buradan teşekkür ediyorum.
Sponsorlarınız da var. En fazla sponsorlarla.
Tabii. Şimdi sponsorlukta bir ara, yani böyle hep anıları anlatıyorum.
O da bir devrim niteliğinde.
Mehmet Atalay Genel Müdürümüz dönemindeyiz. Bir ara bizim bütçemiz düşmeye başladı bir iki sene. Dedim niye böyle oluyor? Özel Kalem dedi ki o zaman Davut Bey, ya dedi ki Murat dedi sen dedi kendi yağıyla kavruluyorsun, sponsor buluyorsun, sponsorlukta birincisin. Ondan sonra ben bir baktım bir süre sonra birinciliğe biz ikinciliğe, üçüncülüğe düşürdüm. Neden? Bütçe gidiyor.
Evet.
Yani kendi yağımızla kavrulmamız dahi orada bütçemizi düşürmesine sebep oldu. Şimdi Allah'a şükürler olsun ki şöyle yapıyoruz. Olimpiyat Hazırlık Merkezimizde bütün Türkiye şampiyonalarını, milli takım kamplarını, kota müsabakalarını, gençler yıldızlar turnuvaları hepsini antrenör kurslarımızda, hakemlik kurslarımızda yapıyoruz. Her yaptığımız yurt içi faaliyetini o organizasyon içerisinde elde ettiğimiz spor mağazası gelirleri, konaklama gelirleri, yemek gelirleri, kafeterya gelirleri gibi gelirleri hepsini topladığımızda organizasyonu sıfıra mal ediyoruz. Neden? 50 bin TL tutuyorsa bir organizasyon 50 bin liralık da bir gelirimiz oluyor. Yani hatta bazen daha da fazla gelirlerimiz oluyor.
Evet.
Yurt dışlarında tabii ki yurt dışlarına gidiyoruz. Onlara büyük bir meblağlar, uçak biletleri, otel, konaklama, nedir? Katılım ücretleri. Bunlar büyük meblağlar tutuyor. Bunlara da tabii ki ne yapıyoruz? Oradaki bütçeyi de yurt dışında ülkemizi daha fazla temsil etmek için sporcuya harcıyoruz. Ve inanın Avrupa'da tek federasyonuz. 45 kişilik bir otobüsle Avrupa ülkelerine daha fazla ülkemizi temsil etmek adına 40 kişilik böyle sporcu kafileleriyle gidiyoruz. İsviçre'ye gittik, manşet olduk. Basının bir tanesi dedi ki ya dedi İsviçre'ye gidiyorsun, efendim uçakla gitsen daha iyi değil mi? <laughs> Ya bir uçak maliyeti bugün bakıyorsunuz yani 3-5 milyondan başlıyor.
Bir şeyle çarptığınızda 120, 150, 200 bin lira, 200 bin lirayı buluyor maliyet. Dolayısıyla biz onun yani 15-20 bin liraya gidiyoruz, geliyoruz. Ve ne oluyor? Daha fazla faaliyete gitmeye fırsatı oluyor. Bu anlamda kaynaklarımızı en iyi şekilde kullanan federasyonlar arasındayız. Geçen en son bütçe görüşmelerinde Genel Müdürümüz sağ olsun Mehmet Baykan, teşekkür ediyorum kendisine. Bakanımıza da teşekkür ediyorum, Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na. Bizden şunu istediler. Sizde de olimpiyat hazırlık merkeziniz var. Burada da çok gelirleriniz var. Biz dedik ki biz kendi yağımızla da kavruluyoruz. Gelirlerimiz var. Dedi ki bir çalışma yap. Federasyonların her birine bir olimpiyat hazırlık merkezi, bir tesis yapalım ve kendi kendini amorti edebilecek mi, nedir, finanse edebilecek mi şeklinde bir çalışma yaptık.
Devletin yükünü de azaltmamız lazım.
Tabii ki, tabii ki zaten özerk federasyonlardaki amaç bu.
Evet.
Kendi gelirleriyle ayakta durmak. En azından %50'siyle ayakta durmak.
Evet.
Bir çalışma yaptık, verdik inşallah bakanlığımıza. Yani bir örnek federasyon olarak bizi bu anlamda yaptığımız, elde ettiğimiz ek gelirler ve sponsorluk gelirler çalışma oldu. Yani sponsor olmasa da şu anda biz kendi tesisimizde yaptığımız müsabakaları katılım ücretlerinden, işte nedir, gelirlerden, ek gelirlerden sıfıra mal ediyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Olimpiyat merkezi çok <clears throat> önemli. Her spor branşının, özellikle başkent Ankara'da olimpiyat düzenleyecek gibi büyük bir hayali peşinde koşan ülkenin başkentinde her spor branşına bu tesisler lazım.
Kesinlikle.
Gerçekten siz çok şanslısınız. Tabii çok büyük çabalar var. O çabaları da gerekli yerlere teşekkürü de ilettiniz.
Bu arada ben ekleme yapayım. Gençlik ve Spor Bakanlığımız da boş durmuyor.
Buyurun başkanım.
Yani mesela son zamanlarda bakıyorum jimnastiğe, güreşe, Keçiören'de, judoya zaten yapmıştı. Bazı branşlara şu anda özellikle Mamak'ta, evet, kanoya gibi birçok branşta atletizme şu an tesisler yapılıyor.
Mamak'ta, evet.
Yani arzu edilen, hedeflenen çalışmalar yavaş yavaş yapılıyor. İnşallah daha da hızlanır. Bütün federasyonların olimpiyat merkezlerine ihtiyacı var.
Kesinlikle başkanım. Başkanım, projeler, gerçekten sosyal sorumluluk projeleri, bunlar çok çok önemli. Siz her ne kadar da bizim bunlar yapmamız gereken şeyler, görevlerimiz ve ödevlerimiz diyorsanız, ama bu projeler gerçekten tüm spor branşlarına örnek olabilecek projeler. İşte diyorsunuz ki aile bakım evi çocuk yuvalarında eğitim projesi. 40 tane yurtta 1000 çocuk. Doğru mu başkanım?
Şimdi Ali abi biz
Ben şöyle bir başlıklarına baktığım zaman çok etkilendim. Adalet Bakanlığı ile cezaevlerinde badminton eğitim projesi, Diyanet İşleri Başkanlığı ile yaz Kur'an kurslarında badminton eğitim projesi, taş atma tüy top at projesi, polis antrenör projesi, Ankara Emniyet Müdürlüğü ile uyuşturucu bağımlılığında çocuklar ve kayıp çocuklarla yürütülen projeler, Isparta'da bağımlılıklarla yürütülen projeler. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz. Bunun gibi işte anaokullarında badminton projeleri, baba oğul, dede torun, yani dinler arası diyalog projesi, imam, ondan sonra papaz, rahip. Ya başkanım, böyle bir projeleri yapan ben Türkiye'de ve dünyada bir federasyona rastlamadım. Bunlar için neler söyleyeceksiniz?
Zaten Ali abi, şimdi en sondan başlayayım. Başka bir federasyona rastlamadım dediniz ya, Dünya Federasyonu'na biz her genel kurul öncesinde ödüller dağıtırlar. Özel hizmet ödülüne talip olduk ve yaptığımız projeleri de böyle sizin biraz önce anlattığınız bütün projeleri bahsettik ve gönderdik ve bizi işte bu seneki genel kurulda özel hizmet ödülüne bizi layık görmüşler.
Tebrik ediyoruz başkanım.
Şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. Biraz önce yine vazifemiz diyorum. Yine biz kendi insanlarımıza yatırım yapmamız lazım diyorum.
Evet.
İnsanımız nerede? Anaokulundan başlıyoruz. Anaokullarda projemiz var. Kreşlerde projemiz var. Okullarda zaten şu anda 81 okulda salonlu okullar özellikle hedef kitlemiz ve bütün illerde pilot okullarımız, altyapı okul şeylerimiz var.
Bütün illerdeki okullarda.
Böyle kulüplere sporcu veren altyapı okullarımız var. Ondan sonra nedir? Çocuk yurtları. Yani ulaşmamız gereken noktalar, cezaevleri, yaz Kur'an kursları, işte nedir? Bağımlılıkla mücadele, işte taş atma, tüy top at, böyle risk altındaki gruplar. Bütün bunlara ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi korona döneminde bir yıllık süreçte artık çocuklarla sevgi evleri, çocuk hizmetleri genel müdürlüğüne bağlı sevgi evlerindeki Türkiye şampiyonamızı bekliyoruz, erteledik. Cezaevlerindeki turnuvamızı bekliyoruz, erteledik. Şu anda ne yapabiliyoruz? Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüzdür diyerek, sizin bir lafınız var. Ait olduğumuz yerlere, aidiyetinizin olduğu yerlere, köylerimize, büyüdüğümüz, yetiştiğimiz yerlere yatırım yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Artı çocuklar dışında yine köylerde insanlarımıza, halkımıza, yaşlılarımıza da yine ulaşmaya çalışıyoruz. Halk projemiz var, halk badminton projemiz var, veteranlar projemiz var, onlara dede torun, aile badminton projemiz var. Ben de hem antrenörden gelme olduğum için yani diyorum ki sporcuların aileleri, velileri de eğer oynatırsak daha fazla sahiplenirler diyoruz. Ve bunu da gördük. Babayla oğul turnuva yapıyor. Baba sporcu ama oğul sporcu babaya taktik veriyor. Şöyle oynayacaksın, böyle oynayacaksın. Bunları gördük, yaşadık. Dedeyle torunu oynuyor. Çok güzel anılara şahit olduk geçen sene özellikle yaptığımızda. Bu sene inşallah şu korona pandemi sürecini Bitirdiğimizde, risk daha da azaldığında inşallah turnuvalarımıza ve projelerimize tekrar başlayacağız diyorum.
Başkanım, 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir spor dalı badminton.
Evet.
Tabii bunun yanında siz spor, sadece sosyal sorumluluk projeleri değil, sporcu sayılarında da çok ciddi rakamlara ulaştınız. Kulüp sayılarında da çok ciddi rakamlara ulaştınız.
Evet.
En büyük hedefimiz olan olimpiyatta temsil edilme noktasında da Londra Olimpiyatlarında sanırım Neslihan Yiğit ilk defa Türkiye'yi temsil eden badmintonda sporcu oldu.
Evet. Brezilya Rio'da Özge Bayrak'la yine temsil edildik.
Evet.
Bu defa inşallah Tokyo'da da yine Neslihan Yiğit şu an kotayı almış durumda.
Anladım.
Şimdi evet.
Kulüpler ve sporcu sayılarına da bir bakmak lazım başkanım.
Şimdi göreve geldiğimiz 2004'te 3000 lisanslı sporcu varken şu anda 40 kat artırarak 120 bine çıkarttık.
Evet.
Yine antrenör sayısı 1000 iken bunu 20 binin üstüne çıkarttık, 20 kat arttırdık. Şu anda Türkiye'de badminton branşı en fazla antrenöre sahip ikinci branş satrançtan sonra. Dolayısıyla en fazla antrenöre sahip. Tabii sporcu sayısını artırmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de badminton raketle, topla dışarıya bağımlı malzemeyle yapılan bir spor dalı. Dünyada yapılmayan bir şeyi yaptık. TBF markasını tescilledik. 10 senelik marka tescilimiz süremiz geçen hafta dolmuştu. Tekrar tescil firması aradı, dedi ki bir 10 yıl daha uzattık. Uzatıyoruz şu anda. Dolayısıyla TBF'yi marka yaparak Çin'de malzeme ürettirerek Türkiye'de 5 liraya alınabilen raketleri 1 liraya ürettirdik ve ücretsiz dağıttık %80'ini. Ha bunun dışında satın almak isteyenler okullar, üniversiteler, kulüpler, il müdürleri olduğu takdirde onlara da ücretiyle yine piyasadan gayet uygun fiyatlarda pazarlıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde yaygınlaştırdık. Yani sporcu sayımız da şu anda 120 bin üstünde, hatırı sayılır bir rakam. Salon sporu olmamızdan dolayı tesislerimizin yani içerisinde salonlarda yapıldığından dolayı tabii ki bu sayı iyi bir rakam. Bunun dışında antrenör sayımız arttı. Kulüp sayımız 300'ün üzerinde, aktif kulüp sayımız şu anda bütün kulüplerimize bu korona dönemlerinde bakınız 2020 yılında neredeyse tek bir faaliyet yaptık Mart ayında Türkiye Şampiyonası. Bunun dışında yine kulüplerimizi, antrenörlerimizi destekledik. Nasıl destekledik? 50'nin üstünde milli takıma sporcu yetiştiren antrenörümüze aylık seans ücreti ödüyoruz. 700-800 liranın üstünde 400-500 ayrı seans antrenman saatlerine göre. Bunun dışında yine malzemelerini verdik ve sürekli antrenmanlar devam etti. Olimpiyat hazırlık kamplarımız devam etti. Yani 50 tane antrenör düşünün, 50 tane ilde ne yapıyor? Milli takım hazırlık kampı şeklinde kendi kulübünün antrenman salonunda devam ediyor. Bunun malzemesini verdik. Dolayısıyla 2020 yılında 1 milyon TL'nin üzerinde malzeme dağıtımı yapmışız. Düşünün.
Bu çok önemli.
Çok önemli bir rakam.
Çok önemli.
Bunun dışında yine milli takım hazırlık kamplarımız ve olimpiyat turnuvalarımız devam ediyor. Neslihan şu an Tayland'da. Bakınız Tayland'a gitti. 14 gün karantinada kaldı Çağatay Hoca ile birlikte. Ve bugün de Mısırlı partner sporcuları korona çıkıyor ve dolayısıyla temaslı diye bizim sporcumuz da yine Neslihan da yine Çağatay Hoca da karantinaya alınıyor. Antrenmanlarına devam ediyor.
Ödüllü bir yarışma bu değil mi?
Tabii ki 1 milyon küsürün üstünde ödüllü turnuva.
Evet.
Çok yüksek. Dünya sıralamasında ilk 32'nin girdiği bir turnuva.
Evet.
Neslihan devam ediyor. Onun dışında yine diğer sporcularımız Aliye Demirbağ, Emre Lale devam ediyor. Bengüsü Erçetin ve Nazlıcan İnci şu an çift bayanlarda 2024 sürecine aldık. Yani 2020 süreciyle birlikte 2024 sürecine de hazırlanıyoruz şu anda. Genç sporcularımızı inşallah korona ve pandemi süreci biraz hafifledikten sonra seçmelere başlayacağız. 2024 sürecine hazırlanacağız inşallah.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde basına yansıyan Tuana Uzuner'in yaşam öyküsünden de çok etkilendik. Biz gerçekten bu sosyal sorumluluk projelerinde çok ilginç portreleri de zaman zaman sayfalarımıza taşıdık ama Türkiye'de basın maalesef bu olayları takip etme noktasında bir zafiyet yaşıyor.
Evet.
Ben çok etkilendim. Tuana Uzuner'in size ulaşım öyküsünü bir anlatır mısınız?
Tuana bir örnek. Yani orada bizim Türkiye Badminton Federasyonu'nun ta 96 90 2000'li yıllarda başladığı, 2008'de başladığı bir projenin 2020 yılına geldiğimizde hangi noktaya geldiğini gösteriyor.
Evet. Evet.
Tuana efendim işte 2000'li yıllarda şeye başlıyor. Çocuk yurtlarında sevgi evlerine badmintona başlıyor ve badminton turnuvalarında bizim Türkiye Şampiyonası Federasyonumuzun yaptığı şampiyonalarda ödül alıyor, madalya alıyor ve Tuana büyüyor. Artık liseyi bitiriyor, üniversite ve meslek hayatına atılıyor ve yine çocuk yurtlarında memur oluyor ve kendi bir okulda diyor ki ben diyor artık çocuk yurtlarında yetişen birisi olarak diyor efendim diyor badmintonda bir noktaya gelmiştim, madalya almıştım. Tekrar diyor benim gibi çocuklara da tekrar diyor ulaşayım diyor ve badmintona aşılayım, bizden malzeme istiyor. Ben de bu direkt böyle hemen bana Messenger'dan gelince mesajı direkt hemen okudum talebini, kendisine anlatan küçük bir hikayeyi hemen gereken talimatı verdim ve aynı gün kendisini de arayınca çok mutlu oldu, şaşırdı çünkü hani biz istiyoruz geri dönüşü olan ve anlamlı ve gerçekten insanımıza yatırım yapmayı hedefleyen projelere destek veriyoruz. Yani bu anlamda hemen destek verdik. Tabii o çok mutlu olmuş ve şu anda da malzemelerini gönderdik. Yani bu anlamda ben şundan yanayım. Ya bu gibi şeyler var. Türkiye'nin her yerinden bize gelen talepler var.
Biz hepsine, çoğuna böyle geri dönüşü olan projelere destek vermeye çalışıyoruz. Yani ülke insanına bizzat ulaşan ve bir sporcu olarak bir lisanslı sporcu olsun veya sosyal sorumluluk anlamında geri dönüş olan projelere destek vermeye çalışıyoruz ve Tuana da bunlardan bir tanesiydi. Yani sadece <laughs> Tuana değil, Tuana bir örnek.
Değil.
Yani biz bu anlamda bize ulaşan birçok şeylere destek vermeye çalışıyoruz.
Başkanım, Adalet Bakanlığı'yla yürütülen projeden de çok etkilendim. Yani faal gazeteciyken yakından takip etme şansını da buldum.
Evet.
O cezaevlerinde yaşanan atmosferden çok etkilendim.
Yani
Yani hayat bizim için bitti diyenler bir tüy top ve raketle tekrar nasıl hayata döndüklerini, kin ve nefret duygularını nasıl özür, ondan sonra bağışlanma, af ve hayata yeniden bağlanma noktasında çabalarını gördüm.
evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Biraz da o projeden bahseder misin?
Çok orada da çok işte anılar, hatıralar var. Yine o projelere o zamanın genel müdürü Mehmet Atalay genel müdürümüzü, Yunus Akgül genel müdürümüzü götürmüştü.
Evet.
Mehmet Atalay o zaman demişti ki, ya demişti başkan, oradaki çalışmayı görünce Türkiye Şampiyonası'nda hem ödül verdi. Dedi ki ya başkan, bu dedi olimpiyatlara sporcu göndermek kadar önemli bir proje dedi. Bunu dedi bütün federasyonlarda yaygınlaştıralım dedi ama ondan sonra tabii ki artık genel müdürlük görev süreci tamamlandıktan sonra orada tabii biz yine çalışmalarımıza devam ettik. Sonra Yunus Akgül Bey genel müdürümüz döneminde dedi ki girdi salona, tribündekileri gördü. Ya dedi ki başkan dedi bak çok seyirci toplamışsın dedi falan. <laughs> Bunların hepsi seyircim dedi. <laughs> Dedim, genel müdürüm onların hepsi mahkum, hükümlü ve sporcu dedim. Yani bu badmintonu yapan kişiler dedim ve çok duygulandı. O da aynı şekilde söyledi ve tabii biz çalışmalarımıza devam ettik. Yani her defasında yine genel müdürlüğümüzü, bakanlarımızı turnuvalara götürüyoruz. Böyle davet ediyoruz özellikle. Bir defasında Sinop'tan bir tane hükümlü dedi ki başkanım dedi ben dedi tekvandocuyum, tekvando yapıyordum ama dedi badmintona başladım. Dedi ki intikam duygularım köreldi dedi. Gece yatıyordum sürekli sürekli kafamda intikam duyguları vardı dedi. Yani dedi badminton oynarken çok dedi böyle dedi efor sarf ediyorum böyle hani badminton oynarken gerçekten spor yaparken de aynı mutluluk hormonu salgılıyor beyin belli bir saatten sonra. Dolayısıyla bütün şeyini unutuyor. Bütün kafasındaki kin, nefret duygularını. Netice olarak bu şekilde dedi ki her böyle 3-5 defada böyle biz her yıl 4-5, 7-8 sene birlikte yaparız. En az 3-4 defasında aynı kişilerle karşılaşırdım. Kastamonu'dan yine bir tanesi vardı. İşte Kıbrıs'tan gelmiş herhalde. O da mesela her sene turnuvalarda karşılaşırdık. Yine bir defasında yine bir eski benim bir badmintoncu öğrencilerimden bir tanesine denk geldim.
Tabii badmintoncuydu. Sonra badmintonu bırakıp işte nedir bir uyuşturucu müptelası olmuş. Daha sonra tekrar badminton cezaevinde badmintonda devam ediyor tekrar. Geliyor cezaevinde Türkiye şampiyonu oluyor. Kendi takımında hiç mağlubiyeti yok. Herkesi yeniyor ama takımı hani diğer takım arkadaşları yenemeyince de Çankırı'dan geldi, oynadı bir süre. Çok anılar var, güzel anılar ve özellikle bu şeylerde ben bizzat insana yönelik çalışmalar yaptığımızı görünce mutlu oluyorum. Çünkü intikam duyguları körelmesi, o insanların tekrar birçok insan lisanslı olarak ben bu sporu cezaevinden çıktıktan sonra nasıl yapabilirim'i bize soruyor böyle. Tekrar geliyor, arıyorlar, soruyorlar. Netice olarak bir insanın kazanımı, bütün insanlığın kazanımı gibidir. İnsanların en hayırlısı onlara faydalı olandır inancı ilkesiyle çalışıyoruz. Bu anlamda bize de destek veren Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, şu anki bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, önceki bakanlarımıza, Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan'a ve önceki genel müdürümüze huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bizlere tekrar hizmet etme fırsatı verdikleri sürece biz hizmete talibiz diyoruz. Göreve talibiz, çalışmak istiyoruz. Nasıl ki Ali abi, Ali Öcal Türk sporuna, amatör spora hizmet ediyor. Yani fedakarlık yapıyorsa da biz fedakarlık yapacağız ki işte o insanların elinden tutulacak ve ülkemiz sağlıklı bir toplum içerisinde yaşayacak diyorum. İnşallah biz tekrar hizmete, göreve devam diyoruz.
Sizin gibi gerçekten spora ve gençliğine ömrünü adayan yöneticilere, başkanlara çok ihtiyaç var sevgili başkanım. Yani hem sporun topluma yayılması noktasında hem de Türkiye'nin olimpiyat düzenleme hayaline ulaşması noktasında bu tecrübelere çok ihtiyaç var. Ağzınıza, yüreğinize sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum KIZILCAGÜN TV'ye, Ankara Kulübü'ne, derneğine. Teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiği için. İnşallah bundan sonra tekrar birlikte oluruz bize.
İnşallah. Sevgili başkanım, biz özellikle sporu topluma doğru anlatmak zorundayız. Yani gerçekten futbol çok önemlidir, çok kıymetlidir. Ama sadece futbolla, sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'la, Ankara Gücü'yle, Gençler Birliği'yle futbolu anlatarak bu ülkenin 85 milyon insanına sporu anlatma şansımız çok az. Dolayısıyla bu tür programlara çok önem vermeliyiz. KIZILCAGÜN TV'nin de değerli ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Başta başkent Ankara'mız olmak üzere ülkemize katkı sunmak üzere siz değerli konuklarımızı bu stüdyolarda ağırlamaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim Ali abi. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Değerli KIZILCAGÜN TV izleyicileri, bir programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına gelecek hafta buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.